Süper Lig tarihinde bugün sizleri bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonuna Fenerbahçe Gençlerbirliği maçına götürmek istiyoruz. bin dokuz yüz doksan sekizin Şubat ayında başkanlık koltuğuna oturan Aziz Yıldırım yeni sezon öncesi sarı lacivertli kadroya çok önemli isimleri transfer ediyordu. Bursaspor'la yıldızını parlatan Elvir Baliç, Romanya milli takım santrforu Viorel Moldovan, Stuttgart'tan gelen Murat Yakın, Gençler Birliği'nin yıldızı Metin Diyadin, Juventus'tan Dimas başta olmak üzere çok önemli isimler yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecekti. Teknik direktörlük koltuğuna ise otuz sekiz yaşındaki son iki sezon Stuttgart'ta bir Almanya Kupası kazanan, bir de Kupa Galipleri Kupası finali oynayan Joachım Löw getiriliyordu. Aziz Yıldırım neredeyse yepyeni bir kadro kurmuştu. O sezonun ilk haftasında Çanakkale Dardanelspor'la deplasmanda golsüz berabere kalan Sarı Lacivertliler ikinci hafta kendi seyircisi önünde ilk maçında Gençler Birliği'ni ağırladı. Ankara ekibi ise Metin Diyadin'i kaybetmesine rağmen Ümit Özat, Jeremy, Ümit Karan ve Firi ile güçlü bir kadroya sahipti. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden on beş Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz gününe hakem Mustafa Çulcu'nun yönettiği bu karşılaşmaya götürelim.
Merhaba abi.
İki takım futbolcularında da doksan dakikanın heyecanı vardı.
Buradan puan ve puanlarla dönmek istiyoruz. Bunu başaracak güçteyiz.
Fenerbahçe güçlü takım. Bizim takımın gücü de belli. Biz kesinlikle üç puan için geldik.
Tout le monde connaît Fenerbahçe, c'est une équipe qui est difficile de le, de le battre à domicile, mais on va, on va faire un bon match aujourd'hui, إن شاء الله.
Fenerbahçe çok güçlü bir takım. Ancak biz buraya puan almaya geldik ve bunu başaracağız.
Lige iyi bir başlangıç yaptık herkesin bildiği gibi. Yani bunu devam ettirmek istiyoruz.
Yöneticiler ve spor yazarlarının maçla ilgili düşünceleri şöyleydi.
Ben bundan sonra Fenerbahçe'nin çok daha iyi maçlar çıkaracağını ve maçları daha rahat kazanacağını inancındayım.
Rakibimiz her zaman bize ters gelen çetin bir ceviz Gençlerbirliği ama hazırlık döneminde gayet iyiydik. Göteborg maçından sonra da takımın durumu son derece iyi.
Fenerbahçe'de Göteborg'da fena değildi. Göteborg'daki oyunla bugünkü oyunun farklı olması lazım. Hücum futbol oynaması lazım. Hücuma dönük futbol oynaması lazım.
Kazanma umuduyla geldik.
Nasıl buluyorsunuz takımı, kadroyu?
Bilmiyorum, kadro bizim Türkiye'nin en iyi kadrosu var da sonuç yok.
Bugün yener, yenmesi de lazım Fenerbahçe'nin.
Göteborg maçında oynadıkları futbolu tekrarlarsa maçı kazanırız.
Bugünkü müsabakaya takımımız daha iyi hazırlanmış olarak, hazırlanma sürecinin sonuna gelmiş olarak çıkacak.
Çalan düdük ve karşılaşma başladı. İki takıma başarılar. Fenerbahçe atar. Murat'ın pası. Jeremy. Transferde en çok konuşulan isimlerden biri kaptırdı. Metin. Balic. Erol. Moldovan hareketli. Sağ kanada döndü.
Fenerbahçe'nin hata. Tayfun aldı. Şimdi orta Moldovan ve gol, gol, gol. Moldovan attı. Moldovan, Moldovan. Moldova'nın golü. Fenerbahçe bir sıfır önde. Karşılaşmanın dördüncü dakikası. Moldovan. Rumen futbolunun golcü ismi. Fenerbahçe takımında golünü atıyor. İşte Moldovan. Fenerbahçe'de büyük sevinç var. Maça golle başladı sanki Fenerbahçe. Dördüncü dakika. Fenerbahçe bir, Gençlerbirliği sıfır. Löw ayağa kalkıyor. Fenerbahçe taraftarı ayağa kalkıyor. Fenerbahçe bir sıfır önde. İşte Moldovan. Golün gelişimini tekrar yaşıyoruz. Moldovan, Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Bir başka açı. Tayfun, Moldovan klas bir kafa. bir sıfır. Fenerbahçe bir sıfır önde. Erol. Kaptırılan top Gençlerbirliği hata. Ümit topu aldı. Ümit ceza sahasında önünü boşalttı. Vurdu, dışarı attı. Gençler Birliği'nin geliştirdiği tehlike ekranda. Pas Moşe'den Metin aldı. Havalandırdı. Ceza sahası. Tayfun. Ortasını yapamıyor. Hakeme bakıyor Fenerbahçeli oyuncular. Ümit. Fenerbahçeli oyuncular hakeme baktılar. Elle oynama var mı yok mu tartışmalar arasında. Moşe sağ kanada döndü. Tayfun. Şimdi orta. Ceza sahasına Moldovan bir kafa dışarıya. Moldovan. Orta geldiği zaman yan toplarda ne kadar etkili olacağını gösterdi. Bir kafa golü attı. Bir top da asmakla dışarı gitti. Alfred. Gençler Birliği'nin hata sol kanada. Alfred süratli ceza sahası. Gol pozisyonu. Alfred vuruyor ve dışarı gidiyor top. Korner. Aldı götürdü. Ceza sahasına girdi. Son anda bir müdahale. İşte pozisyon. Karol Petse. Tayfun. Metin. Balic. Metin. Murat. Murat sıyrıldı. Topuk bastı. Balic gole gidiyor. Balic dışarı attı. Yüzde yüz golü kaçırıyor Fenerbahçe.
Murat'tan çok klas hareketler. Topu sektiriyor. Nefis bir pas, topuk pası. Baliç karşı karşıya, plase dışarıya. Metin. Metin topu aldı. Pas dışarı gidiyor top. Baliç'in az önceki pozisyonu bir başka açıdan. Tekrar yaşıyoruz bu pozisyonu. Metin çıkıyor, plase dışarıda. Tekrar seyrediyoruz bu pozisyonu. Metin ceza sahasına bir kafa gol! Moldovan! Yine Moldovan, yine Moldovan! Moldovan değerli seyirciler. Moldovan sahneye yine çıkıyor. Yine golünü atıyor. otuz üçüncü dakika. İki kafa golü. Bir kafası direğin yanından dışarı gitti. Fenerbahçe iki sıfır önde. Moldovan. otuz ikinci dakika Moldovan. Fenerbahçe iki sıfır önde. Bu arada işte gol. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Moldovan. Fenerbahçe iki sıfır önde. Orta alanda hava biraz elektriklendi. Değişik açılardan izliyoruz Moldova'nın golünü. Saffet ve Merakşi. Az önceki gergin hava görüntüye geliyor değerli seyirciler. Bir anda ortalık karıştı. Fenerbahçe iki sıfır önde Gençlerbirliği karşısında. Kaleci Metin görüntüde. Metin uzattı dışarıya. Murat topa vuran oyuncu. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Metin. Moldovan'a doğru. Moldovan düzeltti. Hakeme baktım. Oyun devam ediyor. Penaltı bekliyor. Moldovan sarı kart çıkartıyor. Maçın hakemi Moldovan sarı kartı gören oyuncu. Seyrediyoruz pozisyonu. Bu pozisyon müdahale Moldovan'a mı, topa mı, düşünce ne? Metin. Baliç, Tolga arkadan geldi. Hakeme bakıyorum şimdi. Kırmızı kart. Kırmızı kart çıkıyor Tolga'ya. Arkadan geldi. Oyuncunun sağlığını tehlikeye düşürecek biçimde rakibe girdiği için kırmızı kartı gördü Tolga. Maçın hakeminin yorumu bu pozisyonda ve kırmızı kartı gösteriyor.
İşte pozisyon. Bir başka açı. Maçın hakeminin yorumu bu pozisyonda. Sporcunun sağlığını tehlikeye düşürecek biçimde bir hareket yaptığı için Tolga'ya kırmızı kartını gösteriyor. Karşılaşmanın hakemi Mustafa Çulcu. Erkan bir çalım daha. Hakem oyunu durduruyor. Fenerbahçe serbest vuruşu kullanacak. Murat Baliç savunmaya çarptı. Bir vuruş kaleci Metin son anda. Baliç aldı. Baliç vurdu, yine savunma. Gençlerbirliği savunması. Ceza sahasına Metin yumruğu vurdu. Savunma dokunuyor. Murat Moldovan'a, kaleci çıktı. Moldovan aşırttı. Moldovan dışarıya. Moldovan dışarıya gidiyor top. Kendini unutturuyor oyun içinde. Bir anda sahneye çıkıyor. Ve ne kadar etkili oyuncu olduğunu gösteriyor değerli seyirciler Moldovan. İşte pozisyon. Moldovan. Metin çıktı. Aşırttı. Topu takip etmek istedi. Top dışarı gitti. Baliç'in serbest vuruşu. Savunmaya dönen top. Gençlerbirliği kalesinde Moldovan. Kaleci Metin son anda uzanıyor. Baliç bir kez daha geliyor. Önemli bir pozisyondu bu. Metin'e doğru. Sol kanada Tayfun aldı. Tayfun o gelişir atak. Tayfun. Tayfun şut pozisyonu. Tayfun vurdu direkten. Nefis bir şut. Nefis bir şut. Kale vuruşunu kullanacak Gençlerbirliği. Nefis vuruyor topa. Direkten dışarıya gidiyor top. İşte Tayfun değerli seyirciler. Sol kanattan geldi. Çok sert vurdu. Direkten dışarıya. Uzun bir pas. Tayfun aldı. Moldovan yanında, Baliç sağ kanatta. Bir şut daha, Metin uzandı, dışarı gitti. Tayfun'dan çok klas hareketler. Tayfun göğüs kontrolü. Daha sonra şut. Metin uzanıyor dışarıya. Ümit. Şimdi verdi pasını. Rüştü köşeden çıkartıyor topu. Ümit Karan Rüştü köşeden çıkarttı. Baliç kaptırdı. Ümit yerden Rüştü. Ümit Özat. Löw görüntüye geliyor. Erkan. Metin.
Erkan sarı kartı var. Ve kırmızı kart çıktı. Fenerbahçe'de on kişi kaldı. Tayfun. Metin. Tekrar Tayfun. Bir şut daha dışarıya. Metin. Metin. Bir çalım karşı karşıya. Plase ve gol. Nefis bir gol. Nefis bir gol. Metin'den nefis bir gol. üç sıfır değerli seyirciler. Eski takımına karşı forma giydi ve çok klas bir gol attı. Metin'in golü. Fenerbahçe üç sıfır önde. Fenerbahçe üç sıfır önde. Tribünler rengarenk. Bir sünnet çocuğu da ekranda. Taraftarı oldu. Fenerbahçe'nin üç sıfırlık galibiyetinden mutlu. Ve işte Metin görüntüye geliyor. Fenerbahçe taraftarı mutlu. Fenerbahçe üç sıfır önde. Metin çok klas bir gol atıyor. İşte Metin çok akıllı bir vuruş. Direkt ve top ağlarda gol. Çok güzel geçti rakibini. Karşı karşıya. Ayağının içi direkt ve topun ağlara gidiş. üç sıfır. Murat. Metin aldı. Geriye çıkarttı. Dışarıya. Boliç dışarıya vuruyor. Boşe. Boşe arabası yaptı. Kaleci Metin çıktı. Tayfun ve Metin mutlak bir gol önlüyor. Pas sağ kanada. Out'a gidiyor top. Her an maç bitebilir artık. Metin. Çalan düdük. Fenerbahçe üç, Gençlerbirliği sıfır. Fenerbahçe üç puan alıyor.
Valla bizim için çok önemliydi. Özellikle taraftarlarımıza borçluluk bunu. İnşallah böyle devam ederiz.
Gitgide daha iyi olacak, eksiklerimiz var. Ayrıca benim için eski takıma karşı yıllardır üzdüğüm bu seyirciyi sevindirdiğim için ayrıca çok... Gel Mami gel.
Öncelikle bütün arkadaşları kutluyorum. İyi oyundan dolayı. E, netice üç sıfır olur, bir sıfır olur önemli değil. İyi oynadık ve iyi mücadele ettik. Hak ettiğimiz bir galibiyet olarak düşünüyorum.
Beklemediğimiz bir, bir yenilgi oldu fakat hak ettiğimiz bir maç da olmazdı yani. Çünkü gerçi durum bir sıfır iken yakalamış olduğumuz beraberlik ve galibiyet pozisyonlar vardı fakat bunları değerlendiremedik. E yani kötü oynadık, yenildik. Fenerbahçe takımını tebrik ediyorum. Bundan sonra başarılar diliyorum.
on kişi kalınca oyundan koptuk. Ee, normal sonuç artık yani yapabileceğimiz elinden geleni yaptık on kişi ama bu kadar.
üç puan aldığımız için mutluyuz. Ee, takım iyi mücadele etti, iyi oynadı. Ee, Moldova'nın da gol atmasından dolayı çok mutluyuz. İyi Fener geliyor.
Ne söyleyeyim tabii, Fenerbahçe iyi oynadı, kazandı. Tebrik ediyorum.
Tam Fenerbahçe hazır değil yani. Tam Fenerbahçe istediğimiz Fenerbahçe değil. Ama önümüzdeki günlerde bunu sağlayacağız. Ee, bütün futbolcuları tebrik ediyorum. Taraftara da teşekkür ediyorum. Ee, bundan sonra Fenerbahçe'nin önü açıktır diyorum. Göteborg'u eleyerek, ligde de üst sıraları iyice zorlayarak lig sonunda da şampiyon olacağız.
Fenerbahçe, Fenerbahçelilerin özlediği bir futbolu ortaya koydular. İnşallah böyle devam ederse şampiyonluğu kimseye bırakmayız.
İşte herkes de Moldovan'ı gördü. Moldovan daha da iyi olacak. Fenerbahçe daha iyi olacak. İşte Fenerbahçe'yi yani biraz sabretmek lazım.
Haydi.
Sarı lacivertliler ve taraftarı önündeki ilk maçında üç puana ulaşan taraf oluyordu. Özellikle Viorel Moldovan attığı iki golle taraftarının beğenisini kazanırken Joachım Löw oynattığı keyifli futbolla sezona dair umutları yükseltiyordu.